Oh be, sonunda okul bitti de öğlen molasına çıkabildik ya. Karnım var ya acayip acıktı. Gel Alperen gel, bugün yemekler benden.
Ya kardeşim babanın bakkalına götürüp durma.
Kardeşim bakkalda da bir dünya yemek var.
Koşun ulan koşun, bakkala saldırımızı gerçekleştireceğiz, gelin hemen. Hı, müşteriler gelmeye başladı, buyurun efendim buyurun, hoş geldiniz. Hı, o silahlarda ne, kimsiniz siz? Efendim buradan bayağı bir mal çıkar. Biz bu şehri fethetmeye geldik. Eğer bu dükkanı bana vermezsen senden her ay bu dükkandan 10.000 euro kira alacağım, duydun mu beni? Eğer bu parayı vermeyi kabul etmezsen seni buracıkta öldürürüm ulan, öldürürüm.
Hemen abone ol, like at, bu tarz videolar devam etsin. Desteğini göster canım arkadaşım.
O yüzden teklifimi kabul etmek zorundasın ulan bakkalcık. Duydun mu ulan beni, duydun mu? Beyefendiciğim siz benimle dalga mı geçiyorsunuz ya? Ben burada ne güzel bakkalımı işletiyorum. Beni bir salın ya, salın, benim param yok. Patroncum ne uğraşıyoruz şununla, öldürelim gitsin işte. Ulan bir ay vaktin var. O parayı hazırladın hazırladın, hazırlayamadın seni öldürürüm.
Gel kardeşim gel, babam bize güzel bir tost yapar, karnımız doyar. He, ne oluyor lan burada, siz kimsiniz? Babacım bu mafya bozuntuları da kim? Abicim sakin olun ya, kimsiniz siz?
Ulan veletler siz kimsiniz? Defolun ulan buradan, defolun. Mafya abiler sakin olun, onlar benim oğlum, diğeri de oğlumun arkadaşı. Onları bırakın gitsin, biz sizinle bir şekilde anlaşacağız mafya abiler. Lütfen onları bırakın.
Babacım bunlar senden haraç mı kesiyor yoksa? Ulan var ya hepinizi döverim, dağ başı mı lan burası?
Ulan siz kendinizi ne zannediyorsunuz?
Hemen abone ol, like at, bu tarz videolar devam etsin. Desteğini göster canım arkadaşım.
Patroncum bunlar yürek yemiş gibi geldi bana. Ulan veletler sizi dövmeden hemen gidin buradan lan. Vay delikanlı çocuklar, sizleri sevdim, size zarar vermeyeceğim. Ama babanıza söyleyin. Bir ay sonra 10.000 euromu hazır etsin, yoksa onu öldürürüm. Hadi gidelim. Abicim bu dükkan o kadar parayı kazanmıyor ya, siz ne anlatıyorsunuz? Ulan şimdi cinnet geçireceğim var ya, hepinizi döveceğim lan, döveceğim şimdi hepinizi.
Ulan o paralar ne be, biz o parayı kazanmıyoruz bile.
Ben sana diyeceğimi dedim Arda. Bir ay içinde o parayı hazır etmezsen öldürürüm ulan seni, yıkarım bu bakkalını. Yürüyün çocuklar. Durun ya mafyalar durun, ben o kadar parayı nereden bulacağım şimdi? Çocuklar ya ne yapacağız, ne yapacağız? Beni takip edin, sırada şehrin en zengini Hakan Bey var. Ondan da harac aldık mı bu para bize ömür boyu yeter.
Hemen abone ol, like at, bu tarz videolar devam etsin. Desteğini göster canım arkadaşım.
Babacım gel şunları polise şikayet edelim, bu böyle olmaz.
Ya Arda amcacım, Efekan haklı. Gel şunları polise şikayet edelim. Bunlar seni öldürecek yoksa bir ay içinde paralarını hazırlamazsan. Kerem komiseri riske atamam çocuklar, hayır. Bu olayla kendim ilgileneceğim. Bu mafyalarla kendim ilgilenip onlara hadlerini bildireceğim. Sadece biraz düşünmem lazım. Yürü kardeşim gidelim, Arda amca biraz düşünsün, doğru söylüyor. Ulan ben bu parayı nasıl ayarlayacağım şimdi?
Oğlum bu mafyalar var ya şehirdeki herkese saldıracak, görürsün sen.
Ne yapacağız kardeşim bilmiyorum ki. Ha, o da ne baba babacığım. Ulan mafyalar gelin ulan buraya.
Kardeşim dur lan dur, nereye gidiyorsun? Gel lan buraya gel, döveceğim şimdi seni. Ulan mafyalar bizi görürse öldürür. Az önce bizi görmediler mi kardeşim?
Ulan mafyalar babama bile sataşmışlar. Mafya beyefendiler lütfen bana ve aileme zarar vermeyin. Paranızı getireceğim size. Hakan Bey beni duydun. Benim paramı hazırlamazsan bu evini yıkarım ve seni de öldürürüm ulan, duydun mu beni? Benim 500 bin dolarımı hazırla. Tamam tamam lütfen bana zarar verme. 500 bin dolarını hazırlayacağım senin. Ama lütfen şu silahı indir, korkuyorum bak.
Hemen abone ol, like at, bu tarz videolar devam etsin. Desteğini göster canım arkadaşım.
Ulan şu mafyalara bak be, bütün paraları kendilerine almaya çalışıyorlar, şehrimizi mahvettiler. Ulan herkesi öldürecek mi mafyalar galiba?
Kardeşim bu olayla bizim ilgilenmemiz lazım. Babalarımız korktu baksana, hiçbir şey diyemiyorlar. Ulan bu mafyalarla sırt sırta verip biz ilgileneceğiz Efekan.
Kardeşim biz de mafya çetesi kurarsak bunlarla baş edebiliriz. Bunları öldürürüz. Bu şehrin en büyük mafyası biz oluruz. Gel seninle mafya çetesi kuralım. Şunlara haddini bildirelim kardeşim.
Gerçekten güzel plan kardeşim. Çok güzel bir fikir geldi aklına harbiden. Biz mafya çetesi olacağız ve bunlara haddini bildireceğiz. Çok iyi be, çok iyi. Arkadaşlar annesini ve babasını seven herkes bu videoya like atabilir mi? Bu videoya like atıp kanala abone olan kişinin inşallah böyle bir arabası olur. Şimdi en heyecanlı kısımla devam ediyoruz. İyi seyirler. Ulan git git bitmedi be, bu mafyalar nerede yaşıyor? Hı, galiba bu binada kalıyorlar.
Tamam tamam, bu binada oturduklarını öğrendik. Acaba kaçıncı katta oturuyor bu mafyalar?
Kanka ben sana diyorum ki bu binayı tamamen havaya uçuralım, mafyaların hepsi ölsün. Bence çok güzel bir fikir.
Ya Alperen kardeşim biz kötü insan değiliz. Biz sadece kötü insanları öldürmek için mafya oluyoruz. Yani bu binayı havaya uçuramayız kardeşim.
Hemen abone ol, like at, bu tarz videolar devam etsin. Desteğini göster canım arkadaşım.
Kanka ne bileyim ben ya, hı? İşte oradalar, çıktılar, ikinci katta oturuyorlar. Bu şehrin tamamını ele geçirmem lazım, anlaşıldı mı?
Tamam kardeşim, ikinci kattalar işte. Merdivenden çıktığımız gibi ilk eve giriyoruz ve hepsinin işini bitiriyoruz kardeşim.
Kardeşim bizim ne silahımız var ne başka bir şeyimiz, baksana şuna.
Kardeşim Kerem komiserin ofisinde hepsi var. Silah da var, mafya kıyafetleri de var. Yakaladıkları mafyaları orada kıyafetleri de alıyorlar ve askıya asıyorlar. O mafyaların kıyafetlerini alacağız ve artık biz de mafya olacağız ve o mafyaların işini bitireceğiz.
O zaman akşam olsun da kardeşim şu mafya çetesinin işini bitirelim, şehrimizi bu pisliklerden kurtaralım.
Hemen abone ol, like at, bu tarz videolar devam etsin. Desteğini göster canım arkadaşım.
Yeter artık yeter. Aman Allah'ım bu ses de ne ya? Kerem komiserimin sesi bu, Kerem komiserimin. Kerem komiser çok sinirlenmiş olmalı.
Kerem komiserim çok sinirlenmiş olmalı. Gideyim de bakayım ona bir ya. Kerem komiserim. Kerem komiserim bir sıkıntı mı vardır Kerem komiserim?
Ulan bıktım lan artık, bıktım.
Hayırdır Kerem komiserim, ne oldu ya?
Ulan şu fakir var ya şu fakir. Ne zaman görevini yapmaya kalksa şehrin başına bir şey geliyor. Yeter ulan, ben sıkıldım ulan, ben sıkıldım. Bir gün canavar gelir.
Bir gün Efekan ve Alperen'in yaramazlıkları olur. Bir gün çıkar birisi çete kurar. Biri mafya olur. Biri adam toplar gelir orada mafyalık yapar. Yok yarış yapar. Oyun bahçesi mi ulan burası? Polisiz lan biz, polis.
Vallahi doğru söylersin Kerem komiserim. Haklısın ama elimizden hiçbir şey gelmez Kerem komiserim.
Nasıl gelmez ulan, nasıl gelmez? Bak şimdi gör. Nasıl polis çetesi kuruyorum, izle.
Aman Kerem komiserim, senin ağzın ne der Kerem komiserim?
Bundan sonra şehrin yönetimi benim elimde lan. Darbe yapıyorum. Tanklarımla, uçaklarımla polis çetesi kuruyorum. Artık şehri ben yöneteceğim.
Komiserim, bana da güzel bir ev, güzel bir oda, güzel bir iş verir misiniz komiserim?
Ona bakacağız.
Komiserim, emir ve görüşlerinizi bekliyorum komiserim.
Tankı, topu, tüfeği al ve belediye binasına gidiyoruz. Fakiri başkanlık koltuğundan indireceğiz.
Emredersiniz komiserim, emredersiniz. He? Aman Allah'ım, Kerem komiser haklıymış Kerem komiserim.
Şuna da bakın ya. Tank almış. Belediye binasına doğru gidiyor.
Aman Kerem komiserim, yapmayın Kerem komiserim ya.
Sen benim adamım mısın? Fakir başkanın adamı mısın? Sana ne lan, istediğimi yaparım. Polis çetesiyim lan ben bundan sonra. Tankımı görüyorsun değil mi? Bak. Bak dur bir de önden göstereyim. Bak bu da önden gözüken hali. Bundan sonra şehre hiç kimse gelemeyecek. Neden mi? Çünkü Kerem komiser çetesi yönetiyor artık bu şehri.
Aman vallahi Kerem komiserim. Yapma Kerem komiserim, gözünü seveyim yapma Kerem komiserim.
İzle bakalım şimdi Çık Steve. Neler yapıyorum fakir başkanına. Bekle fakir, geliyorum. Evet, geldim. Belediye binasındayım. Fakir, çık lan dışarı fakir. Lan fakir, bu saatten sonra bu şehri, bu belediye binasını ben Kerem komiser yönetecek. Çık lan dışarı, çık. Ne?
Olamaz ya. Geldi, Allah kahretsin. Geldi. Geldi. Lan korumalar, bir şey yapın lan. Kerem komiser çıldırdı lan, çıldırdı.
Fakir, dışarı çıkacaksın fakir. Bak elimde silahım, arkamda tankım. Artık ben polis çetesi olarak bu şehrin yönetimini ele geçiriyorum. Fakir çık dışarı fakir. Bak oğlum her tarafa ateş ederim. Çık lan dışarı. Ya istifa et ya da bu koltuğu bana bırak. Çabuk.
Kerem komiserim anlaşabiliriz. Anlaşabiliriz Kerem komiserim, yapma ya. Yapma lütfen.
Tamam gel buraya konuşalım. Anlaşalım. Şartlarım ne? Hepsini duy.
Bak geldim komiserim, geldim. Tamam, ne şartın varsa söyle, kabul ediyorum.
Şartlarım bundan sonra şehri Sadece ama sadece ben yöneteceğim. Şehirde sadece benim söylediklerim yapılacak. Şehrin güvenliğinden ve huzurundan ben sorumlu olacağım. Şehirde benden habersiz artık kuş dahi uçmayacak. Yoksa arkamda gördüğün bu tank var ya, belediye binanı elinden alır fakir başkan. Tamam ya, tamam. Tamam, kabul ediyorum, tamam. Tamam, nasıl dersen olsun. İstifade ederim istersen. Evet. Tabii ki de istifa edeceksin fakir başkan. Çünkü artık Kerem komiser başkan var. Anlayabiliyor musun beni? Tamam. Ne dersen öyle olsun. Tamam, senin dediklerini kabul ediyorum. Nasıl dersen öyle. Arkadaşlar, Kerem komiser fakir başkanın belediye binasını bastı. Ve artık yönetim Kerem komiserde. Kerem komiser tankı ve polis çetesiyle fakirin başkanlık yaptığı belediye binasını artık ele geçirdi. Bu da demek oluyor ki fakir artık başkan değil. Kerem komiser ve polis çetesi şehri onlar yönetecek. Bakalım Kerem komiser ve polis çetesinin yönetimindeki şehir güvenli olacak mı? Tank şehri korumaya yetecek mi? Tüm bu soruların cevabını merak ediyorsanız gelecek olan bölümlerimizi kaçırmamanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Gelecek bölümde görüşmek üzere. Yeter artık, yeter! Aman Allah'ım, bu ses de ne ya? Kerem komiserimin sesi bu, Kerem komiserimin. Kerem komiser çok sinirlenmiş olmalı. Kerem komiserim çok sinirlenmiş olmalı. Gideyim de bakayım ona bir ya. Kerem komiserim. Kerem komiserim, bir sıkıntı mı vardır Kerem komiserim? Ulan bıktım lan artık, bıktım. Hayırdır Kerem komiserim, ne oldu ya? Ulan şu fakir var ya, şu fakir. Ne zaman görevini yapmaya kalksa şehrin başına bir şey geliyor. Yeter ulan, ben sıkıldım ulan, ben sıkıldım. Bir gün canavar gelir. Bir gün Efekan ve Alperen'in yaramazlıkları olur. Bir gün çıkar birisi çete kurar. Biri mafya olur. Biri adam toplar gelir orada mafyalık yapar. Yok yarış yapar. Oyun bahçesi mi ulan burası? Polisiz lan biz, polis. Valla doğru söylersin Kerem komiserim. Haklısın ama elimizden hiçbir şey gelmez Kerem komiserim. Nasıl gelmez ulan, nasıl gelmez? Bak şimdi gör. Nasıl polis çetesi kuruyorum, İzle. Aman Kerem komiserim, senin ağzın ne der Kerem komiserim? Bundan sonra şehrin yönetimi benim elimde lan. Darbe yapıyorum. Tanklarımla, uçaklarımla polis çetesi kuruyorum. Artık şehri ben yöneteceğim. Komiserim, bana da güzel bir ev, güzel bir oda, güzel bir iş verir misiniz komiserim? Ona bakacağız. Komiserim, emir ve görüşlerinizi bekliyorum komiserim. Tankı, topu, tüfeği al ve belediye binasına gidiyoruz. Fakiri başkanlık koltuğundan indireceğiz. Emredersiniz komiserim, emredersiniz. Hı?
Aman Allah'ım, Kerem komiser haklıymış. Kerem komiserim. Şuna da bakın ya. Tank almış. Belediye binasına doğru gidiyor. Aman Kerem komiserim yapmayın Kerem komiserim ya. Sen benim adamım mısın? Fakir başkanın adamı mısın? Sana ne lan, istediğimi yaparım. Polis çetesiyim lan ben bundan sonra. Tankımı görüyorsun değil mi? Bak. Bak dur bir de önden göstereyim. Bak bu da önden gözüken hali. Bundan sonra şehre hiç kimse gelemeyecek. Neden mi? Çünkü Kerem komiser çetesi yönetiyor artık bu şehri. Aman vallahi Kerem komiserim. Yapma Kerem komiserim, gözünü seveyim yapma Kerem komiserim. İzle bakalım şimdi Çık Steve. Neler yapıyorum fakir başkanına. Bekle fakir, geliyorum. Evet, geldim. Belediye binasındayım. Fakir, çık lan dışarı fakir. Lan fakir, bu saatten sonra bu şehri, bu belediye binasını ben Kerem komiser yönetecek. Çık lan dışarı, çık. Ne? Olamaz ya. Geldi Allah kahretsin. Geldi. Geldi. Lan korumalar bir şey yapın lan. Kerem komiser çıldırdı lan, çıldırdı. Fakir, dışarı çıkacaksın fakir. Bak elimde silahım, arkamda tankım. Artık ben polis çetesi olarak bu şehrin yönetimini ele geçiriyorum. Fakir çık dışarı fakir. Bak oğlum her tarafa ateş ederim. Çık lan dışarı. Ya istifa et ya da bu koltuğu bana bırak. Çabuk. Kerem komiserim anlaşabiliriz. Anlaşabiliriz Kerem komiserim, yapma ya. Yapma lütfen. Tamam gel buraya konuşalım. Anlaşalım. Şartlarım ne? Hepsini duy. Bak geldim komiserim, geldim. Tamam, ne şartın varsa söyle, kabul ediyorum. Şartlarım, bundan sonra şehri sadece ama sadece ben yöneteceğim. Şehirde sadece benim söylediklerim yapılacak. Şehrin güvenliğinden ve huzurundan ben sorumlu olacağım. Şehirde benden habersiz artık kuş dahi uçmayacak. Yoksa arkamda gördüğün bu tank var ya, belediye binanı elinden alır fakir başkan. Tamam ya, tamam. Tamam kabul ediyorum, tamam. Tamam nasıl dersen olsun. İstifade ederim istersen. Evet. Tabii ki de istifa edeceksin fakir başkan. Çünkü artık Kerem komiser başkan var. Anlayabiliyor musun beni? Tamam. Ne dersen öyle olsun. Tamam, senin dediklerini kabul ediyorum. Nasıl dersen öyle. Arkadaşlar, Kerem komiser fakir başkanın belediye binasını bastı. Ve artık yönetim Kerem komiserde. Kerem komiser tankı ve polis çetesiyle fakirin başkanlık yaptığı belediye binasını artık ele geçirdi. Bu da demek oluyor ki fakir artık başkan değil. Kerem komiser ve polis çetesi şehri onlar yönetecek.
Bakalım Kerem komiser ve polis çetesinin yönetimindeki şehir güvenli olacak mı? Tank şehri korumaya yetecek mi? Tüm bu soruların cevabını merak ediyorsanız gelecek olan bölümlerimizi kaçırmamanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Gelecek bölümde görüşmek üzere.
Kerem komiser her yerde Arda ve ailesini arıyordu. Çünkü Efekan ve Ali Arda'yı hapisten kaçırmışlardı. Ama onlar gizli bir sığınağa sığınmışlardı. Ve burada Osman'a intikam almak için planlar yapıyorlardı.
Hemen abone ol, like at, bu tarz videolar devam etsin. Desteğini göster canım arkadaşım.
Çocuklar ilk önce Arda'nın evini basacağız. Arda orada olabilir. Onu hapisten kim kaçırdı bilmiyoruz. Şehirde bir yerlerde saklanıyor olabilirler. Şehri didik didik edeceğiz. Aranmadık bir yer bırakmayacağız. Ahmet sen benimle kal. İsmail sen de ön taraftan girmeye çalış. Hepimiz arkadan girersek ön taraftan kaçabilirler. Tamamdır Kerem komiserim. Ben ön taraftan giriyorum. Hadi çocuklar giriyoruz. İsmail beni takip et sen. Yatın aşağı, yatın aşağı, polis polis polis. Kimse kımıldamasın, yatın aşağı. Kerem komiserim kimse yok bu evde galiba. Her yeri arayacağız evde. Aranmadık yer bırakmayın. Ahmet biz senin üst kata bakacağız. İsmail sen burada kal. Tamamdır Kerem komiserim, ben sizi burada bekliyor olacağım. Ahmet ben yatak odasına giriyorum, sen tuvalete bak. Kapısı açık. Yat aşağı, yat yat yat. Polis. Evi boşaltmışlar, evde kimse yok. Ahmet bulabildin mi? Hayır Kerem komiserim, evde kimse yok, ev boş. Arkadaşlar ekiplere haber geçin. Bütün şehirdeki yolları kapatsınlar. Bütün binalar aranacak. Arda ve ailesini bulacağız. Tamamdır Kerem komiserim. Ben ekiplere hemen anons geçiyorum. O Arda ve ailesini bulacağız. Hapishaneden kaçmak neymiş Arda Efendi görecek.
Hemen abone ol, like at, bu tarz videolar devam etsin. Desteğini göster canım arkadaşım.
Çocuklar o Osman'dan intikamımızı alacağız. Beni hapse göndermek neymiş göstereceğiz ona.
Evet baba evet, göstereceğiz, ona gönlünü göstereceğiz. Baba ne yapacağız şimdi? Nasıl intikam alacağız?
Hepimiz itfaiye kılığına gireceğiz ve sonrasında Osman'ın evine basacağız. Bende bir silah var çocuklar. O silahla Osman'ı vuracağız. Duydunuz mu?
Biz Ali ile gidip hemen bir itfaiye kıyafeti bulalım kendimize.
Efekan oğlum beni takip et, arkamda dur. Osman'ın evi şurası. Geldik sayılır. Ya hadi komiserim nerede bunlar, bulamıyoruz. Efekan oğlum dikkatli ol bak, polisler bizi arıyor her yerde. Arkama saklan.
Tamam baba tamam. Saklandım.
Ahmet komiserim bu gelenler de kim? İtfaiyecilermiş ya, o kimse değilmiş.
Hemen abone ol, like at, bu tarz videolar devam etsin. Desteğini göster canım arkadaşım.
Efekan oğlum ucuz yırttık. Osman'ın evi bu binanın en üst katı. En üst katında kalıyor Osman. Buraya çıkacağız.
Tamam baba ben seni takip edeceğim. Baba ben seni takip ediyorum, hadi hadi.
Geldik oğlum, en üst kat neredeyse geldik.
Hızlı çık, hızlı çık, hızlı çık.
Çık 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 çık. Evet geldik. Kapısı açıkmış zaten.
Osman biz geldik lan. Sen kimsin lan babamı hapse attırırsın Osman? Hayır bunu yapamazsınız. Arda bunu tekrar yaparsan seni Kerem komisere söylerim Arda. Artık benden günah gitti Osman. Bana bunu yapmayacaktın Osman. Beni hapse attırmayacaktın Osman.
Hemen abone ol, like at, bu tarz videolar devam etsin. Desteğini göster canım arkadaşım.
Osman babamı hapse attırdın. Gününü göreceksin dedik sana. Bunu yaptığında pişman olacaksın.
Osman son duanı et. Benimle uğraşmayacaktın Osman. Al sana al. Aa, ne yaptın sen Arda? Vurdun beni. Efekan oğlum hızlı hızlı gidelim hadi Efekan.
Baba ne yaptın sen? Vurmayacaktın Osman'ı. Sadece kaçıracaktık. Ne yaptın sen?
Ben de bilmiyorum oğlum. Bir anlık oldu. Hadi gidelim kaçalım. Polisler birazdan burayı da anlarlar.
Hadi baba hadi gidelim o zaman.
Hemen abone ol, like at, bu tarz videolar devam etsin. Desteğini göster canım arkadaşım.